Arkadaşlar herkes tekrardan merhabalar. Avımızı sonlandırdık. Gece saat 12'yi buldu. Saat 7'den sonra akşam suyu avına başladık. Yemli istavrit yaptık. Hamsi bağladık oltamıza. Güzel de bir av oldu. Yaklaşık birer kilo balık aldık. İri, balıklar gayet iri. Güzel. Arkadaşlar çıkın gelin. Hava çok rüzgarlı olduğu için fırtına uyarısı, zaten aşırı derecede rüzgar var. Onun için avı sonlandırdık. Gidiyoruz evimize. Balık halen devam ediyor. Kalanlar var. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğeni ve like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Balık peşinde, av peşinde. Ne diyor?
Balık peşinde takip etmeyi unutmayın.
Aynen öyle.
<laughs> Herkese selamlar.
Güzel bir avdı.
Aynen. Aynen. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Geldik bakalım. Bir yoklama çekiyoruz.
Vuruş var mı?
Şu an için bir şey yok. İlk atışta bir geldi ama kaçırdık bakalım.
Akıntı var gibi sanki. 60 gram kullanıyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Balık dipte yüzüyor.
Balık dibi bulduk.
Dibi bulduk.
Şöyle hafiften yükselttik mi?
Yükseltme. Balık dipte bakalım.
1-2. Hadi bakalım. Köprüde avımız devam ediyor. Dostlar. Yağmur yağıyor bu arada. Evet. Geldi balığımız. Maşallah iri istavrit. Dudağında. Boy bu. Hadi ava devam. Evet Murat, nasıl yapıyorsun şimdi?
Evet abi. Bir adet şurada
Silikon mu yaptın? Ne yaptın?
silikon yaptım.
Çaparinin arasına.
Aynen. Şansımıza denk gelirse.
İyi hadi bakalım.
Tamam.
Ava devam. Değişik bir stille devam ediyoruz. Her şeyi deniyoruz. Savaşta her şey mübahtır. Savaşta <laughs> sallamasyon. Gökhan'dan sallamasyon dedi. <laughs> Ne diyor?
Bende var su.
Su mu diyor?
Suyu ne yapayım oğlum ben?
<laughs> Kim onu diyen fakir ya?
Ben de şey getirmedim mi? Sallama çay.
<laughs> Salla. Bende su var.
Ben sıcak su getirdim sadece.
O da güzel.
Oğlum sıcak su getirdin mi? Neyle içeceğiz sıcak suyu? Sallamak.
Ne yaptı? Sallama çay yok mu?
Aa, burada Gökhan varsa bir Karadenizli olarak her zaman çay konusunda garantidir yani. Sıkıntı yok.
Dur bakalım şimdi. Eşit miktara bölelim sonra vay efendim bana sular çıkar çıkar.
Yok yok, siz için, benim için çok önemli değil ben.
Evet. Evet balık. İndir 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 indir. Evet evet. Vay vay vay. Şöyle bir ya bu boş diyorsun bir de, nasıl oluyor boş bu?
Allah hizmet anlayışımızı görüyorsunuz. Kamış bir yana boşaldı. Boşladı benim yanımda. Ondan dolayı diyorum.
Şu balığı bir göster. Hadi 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 bak.
Dur lan dur.
Ver poşet sen bana.
Şimdi şuraya hemen mekanizmamıza takalım.
Bir balığı görelim hadi. Şu balığı görelim maşallah. Vay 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 vay.
Boy güzel.
15-17 santim. Evet Murat, sıra sende. Hadi bakalım. Koy içine.
Sen şu an spincisin zaten.
Daha spincisin Murat abi.
Neyse ben şu an oltamı yukarı çektiğim için ilk sıftahımı da yaptım.
Vallahi o silikondan umutluyum. O silikon dolu gelecek abi.
İlk sıftahımı da yaptım. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Şeye göre yani.
O çay bir şey değil mi? Çay çabuk soğuyor ha.
Soğumuş mu?
Hafiften soğumuş.
Dur abi üstüne hemen sıcak su çek oğlum.
Evet Murat, balığı görelim.
Hemen.
Balığı çekerken kamerayı açamadık ama of, <laughs> elinden bir görelim elinden.
Hemen 2 dakika sonra ben de açılışı yaptım hemen. Gruba katıldım. Güzel.
İri balık.
Ağzından hemen.
İri balık devam ediyor. Hadi bakalım. Evet ne geldi? Of of of, istavrite bak. İstavrite bak maşallah. Gökhan bir göster bakalım. İstavrite bak. Eyt be.
İşte güzel.
Kafa gibi. Kafayla doyar adamı. Kafaya bak. Hadi bakalım ava devam.
Hava devam. Devam.
Geliyor mu bro?
Hava şartları çok çetin.
Hava şartları çok çetin. Hava kaç esiyor? Hava 10 esiyor mu?
Geliyor geliyor.
Hadi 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 hadi. Hop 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 hop, çek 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 çek.
Kaldır yine
Kendine al, kendine sen. Oltayı kurtar.
kaldır yukarı doğru kaldır ben. Böyle kaçarsın bak.
Oltayı kurtar.
Kalsın kaldır. Olur mu? Şeyde kalsa bir şey olmaz ya, bakayım.
Şu balığı göster bir balığı.
Balık çok iyi abi.
İyice de şöyle tutar oradan.
Vay, çinekop gibi istavrit.
Vallahi.
Hadi Murat, hava devam.
<laughs> Sağ ol abi.
Tebrikler. At torbaya.
Oo bayağı da baksana nasıl gidiyor.
Vay vay vay.
Genizden çıkacak.
Süper. Olsun. Hava devam. Dudağının ucunda. Aman aman aman.
Evet Murat, ışık ışık. Işık tutalım.
Işığı bir açalım yukarıda.
Gökhan.
Ne geliyor? Lüfer mi geliyor?
Hani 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 hani. O ne, iskorpit mi geldi?
Ne lan büyük balık gelmiş.
Yok yok, güzel güzel güzel.
Kraliçe gelmiş ya.
Işık ışık.
Kraliçe gelmiş ha.
Gökhan abi bir tane
Kıraça mı?
He.
takıp bıraksana oraya.
<laughs> Kıraça mı lan o?
Kraliçe gelmiş.
Nasıl tıraş ya?
Nereye koyuyorsun?
Bayağı sağlam.
Ali Murat bu ne?
Vallahi Çinekop'a benzettim.
İstavrit mi? Öyle mi diyorsun? Bravo. Yakışır. Yakışır kardeşim. Ana nerede tutmuş ha, şuna bak. Şaka gibi ya.
Pamuk ipliğine bağlı diyebilir miyim?
<laughs> Geldi mi? Bu arada evet. Evet.
Bırakmaz bu sefer.
Hadi bırakmaz inşallah. Oğlum çok karanlık ya.
Aha gene bıraktı ama satayım.
Ekran karanlık. Bıraktım yine.
Abi yok bak. Yemleri kaçırmış kaçırmış.
Yemler gitmiş. Bırakmış. Ustu. Evet. Evet görüyorsunuz. Balığımız geldi. Güzel balık.
Kıraçı alıyor.
Ava devam dostlar. İyi balık.
Beraberdik işte.
Evet. İskorpit geldi.
Dokundun mu abi?
Dokunma.
Vallahi.
Zehirli. Adamı öper. Ağzında bak. Hamsi.
Çorba çok güzel oluyor.
Tam ağzının içinde.
Aynen şurada. Eşek herif. Şimdi uğraştıracak bize. Yavru geldi mi?
Yavru da yavru yani ha.
Maşallah. Maşallah maşallah. Evet be. Şuna bak. Buna kıraça diyeni var ya, alnını karıştırırım ha.
At oğluna kraliçe katili diyorum.
Ona göre yorumdakiler. Lütfen insaflı olalım.